Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alırım. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz eril dişil enerjinin dengede olma hissini bilmek ister misiniz? Vücudunuzdaki, sizdeki eril dişil enerjinin dengede olma hissini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize, dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yükleme yapılacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle ortak enerjilerine dediğimizde, evet. Ciddi bir yargılama sürecindeler, durumu içerisindeler diyebiliriz. Sadakatle ilgili ciddi sıkıntıları var, güvenle ilgili sıkıntıları var. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi bir aile olabilir, bir evlilikleri olabilir ya da resmi beraberlikleri olabilir. Ya da ailelerinin çok desteklediği bir durum olabilir beraberlikleri. Ama burada özellikle güvenle ilgili yaşanan yargılama, güvensizlik, burada yaşanan durumla beraber bu ilişkiye başlarken iki tarafta çok güzel olacağını, devam edeceğini düşünerek başlamış olabilirler ama burada artık geride bırakılması gereken biraz hayal kırıklığıyla yaşanan sıkıntılı süreçlerin olduğunu ve artık ayrılık durumunun ortada olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumu aile ya da üçüncü kişi durumunu aile ya da yani anne baba ya da iş hayatıyla ilgili de dinliyorsanız eğer, burada yine aynı şekilde iş hayatıyla ilgili yaşanan sıkıntılı durumlar, güven, güvenilir bir ortamın içerisinde olma durumu, bunu yaşayamamak ya da yapılan taraflardan birinin yapmış olduğu sıkıntılı bir durum, güvensizlik yaratacak bir durumdan kaynaklı ortaklığın bitme aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişilerle, üçüncü durumlarla ilgili amacına dediğimizde iki kart geldiği için ikisini de almıştım. Şimdi Burada şöyle bir durum var. Artık daha net bazı şeylerin görülmeye başlandığı bir süreçte olduğunu söyleyebilirim. Ya da daha ayrıntılı olarak değerlendirme yapıldığı bir süreçte aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle arasındaki durumla ilgili. Buradaki durum egosal yaşanan bazı sıkıntılı durumlar, bağlılık, bağımlılıktan kaynaklı bazı durumlar olabilir. Bu durumla ilgili bazı şeyleri netleştirmek istiyor aklınızdaki kişi. Şimdi buradaki bağlantılara, iş ortaklığıysa eğer, maddi olarak arkadan çevrilen işler var mı, yapılan yanlışlar var mı, bunların sorgulandığı ya da daha önceki aşamalarda yaşanılan durumlarla beraber ne yaşadıklarını değerlendirmeye başladıkları bir süreç olabilir. Ahlaki bazı sıkıntılı durumlardan geçirmiş olabilir. Bununla ilgili de daha net bazı şeyleri görmek istediği bir aşamada amacı bu şekilde geliyor. Aile ya da iş hayatı değilse eğer bu durum, yani partner için dinliyorsanız eğer, şimdi burada bazı şehvetten kaynaklı bazı sıkıntılı durumlar olabilir. Aldatma, aldatılma durumları olabilir. Bununla ilgili net ayrıntılı bazı şeylerin öğrenilmek istendiği bir aşamadan geçiliyor olabilir. Ya da maddi olarak bir bağları olabilir. Egosal bir savaşın içerisine girmiş olabilir iki taraftan. Ama daha çok şunu hissettim. Sanki dost gibi görünen ama arkadan çok da dostça davranılmayan bazı şeylerin farkına vardığı bir süreçte aklınızdaki kişi. Yani burada şöyle söyleyeyim. Örneğin bir partnerdir. Partner için dinleyen arkadaşlar için söylüyorum. Örneğin partneriyle ilgili ne yaşarsa yaşasın, işte o çok iyi niyetlidir, o çok saf biridir, işte temiz kalpli biridir diye bakıyorsa eğer karşı tarafa, burada bazı şeylerin öyle olmadığını, egosal olarak bazı şeylerin ön planda olduğunu ya da maskeli olarak dıştan çok merhametli, iyi enerjiler yayarken dıştan, içten aslında burada farklı menfaatler için böyle davrandığını söyleyebiliriz. Burada bazı boşluklar var aklınızdaki kişinin aklında bu kişiyle ya da bu durumlarla ilgili ve bunların ayrıntısına inmek, netleştirmek istediği bir aşamada. Duygusal olarak ne hissediyor? Şimdi burada çok net şunu söyleyeceğim. Şimdi Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi bize sezgilerden, öngörülerden bahseder. Kendini dinleme döneminden, sevgi dolu güzel dönemlerden bahseder. Ama burada şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi genel olarak karşısındaki kişiye karşı, özellikle partner için dinleyen arkadaşlarım için söylüyorum, şöyle bir durumun içerisinde kalmış olabilir. Karşı taraf böyle, anne de olabilir aynı zamanda karşı taraf ama anne şefkati gösteren, böyle her şeyi alttan alan, tamam senin istediğin gibi olsun, Ya da bazı insanlar vardır ya, herkese yeter, herkese koşturur falan, böyle iyi niyetlidir. Şimdi burada yaşadıkları kıskançlıkla ilgili bir durumla beraber aklınızdaki kişinin karşısındaki bu partner ciddi bir saldırganlık, öfke durumuna ortaya çıkarmış olabilir. Yani normalde ne kadar şefkatli, iyi görünüyorsa yaşadığı sıkıntılı bir durumda o bilinç altındaki o bazı şeylerin ortaya çıkmasıyla, o kıskançlıkla beraber hani bazen deriz ya, içinden canavar çıktı ya da gerçek yüzünü gördük vesaire gibi şeyler söyleriz ya, bu tarz bir durum içerisinden geçmiş olabilirler. Burada kafası çok karışık ve korku enerjisi var diyebilirim. Yani sen şefkatli misin, öfkeli saldırgan mısın? Sen gerçek manada nasılsın dediği bir durumun içerisinde. O yüzden duygusal olarak burada çok net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü aklınızdaki kişinin de kafası çok ciddi şekilde karışık ve korku enerjisi var diyebilirim. Burada kendi sezgileri de ön planda olabilir aklınızdaki kişinin. Ya da karşı tarafın böyle o şefkatli, güzel enerjisi ona korku veriyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Değişik geldi. Yani burada sanki böyle bir ciddi bir kavga yaşanmış ve o kavgada çok iyi dediği, çok merhametli, alttan alan, işte çok kibar, çok naif dediği birinin ciddi bir böyle içinden canavar çıkma durumu yaşamış olabilirler. Aileyle ilgili dinliyorsanız ya da iş hayatıyla ilgili dinliyorsanız da aynı şekilde buradaki iş yerindeki kişiler ya da aile hayatına bu şekilde şefkatle davranan, her şeyi alttan alan, daha çok sorunu çıkarmaktansa olsun hallederiz ya da sorun varsa olsun problem yok diyen kişilerin tam tersi yüzlerini görmüş olabilir. Konuşamadım. Şimdi sizinle ilgili zihninde ne var, duygusal olarak neler var dediğimizde ciddi bir haberleşme isteği içerisinde ya da bir haber almış olabilirsiniz birbirinizle ilgili ya da sizinle ilgili haber almak istiyor olabilir. Şimdi büyüme döngülerinden bahseder. Bu kart bize ilahi düzenden bahseder. Çok güzel bir karttır. Ya burada şöyle söyleyebilirim. Sizinle ilgili korku duyduğu bir durum olabilir. Yani sizinle ilgili alacağı bir haberden korkuyor olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi Tılsım 9'u her zaman için ben derim ki benim gözümde bir imparatoriçedir ve maddi manevi her şeyi tamamlamış bir dişil enerjidir. Kendi durumunuza göre eril enerji olarak da düşünebilirsiniz. Ama burada ne kadar her şeyi elde etmiş olsa da yalnız bir kadın ya da yalnız bir erkektir. Bu noktada sizin onu artık bırakıp bırakmama durumunuz çok ciddi değerlendirmeye başladı. Bununla ilgili haber almak istediği bir aşamada olabilir. Sizi nasıl görüyor? Sizinle ilgili duygularına dediğimizde sizi gerçekten böyle asil, İstediğini alan, istediğini başarabilen, duygusal olarak da maddi olarak da kendini tamamlamış bir enerji. Tılsım 9'u hayat arkadaşından da bahseder aynı zamanda bize. Bu enerjilerde görüyor duygusal olarak diyebiliriz. Şimdi amacı ne sizinle ilgili buna bakalım. Kız çocuğu geldi. İnsanlarla beraber. Şöyle söyleyebilirim. Sizinle ilgili ciddi bir korkusu var. Sizin hala orada olup olmadığınızı bilmiyor. Yani bununla ilgili bir bilgi edinme aşamasında diyebilirim. Hayatınızda başka insanların olup olmama durumunu merak ediyor olabilir. Şu an bir ayrılık olabilir. Yani uzun süredir görüşmüyor olabilirsiniz. Bir özlem enerjisi çok fazla geldi. Ya da görüşüyorsanız da böyle aradaki enerji çok böyle soğuk olabilir. Burada şefkatle sizden beklediği şeyler var. Nasıl söyleyeyim? Adım atma ya da aradaki o sıkıntılı durumları, yani şurada şeyi öğrense aslında, sizin hala onda olup olmadığınızı öğrense ya da arada örneğin sıkıntılı durumlar vardır ve çevrede bunu duymuştur. Bu durumları takıp takmadığınızı ya da onları önemseyip önemsemeyeceğinizle ilgili bir bilgi alabilse bir adım atma isteği içerisinde olacak olabilir. Sizin çok masum olduğunuzu düşünüyor ve masum olarak da kendisi de güzel bir adım atma isteği içerisinde olabilir. Ciddi bir özlem enerjisi var ama bir kart daha alacağım buraya. Daha net olsun. Çünkü böyle çok askıda geldi, arada geldi. Asıl amacı ne yapacak? Dünya kartı. Karmik bir döngüden de geçiyor olabilirsiniz. Sıkıntılı süreçleriniz karmadan kaynaklı olabilir. Birbirinizde de bir karma yaratmış olabilirsiniz. Ama burada yeni bir başlangıç ve burada masum, şefkatli bir başlangıç yapma isteği içerisinde diyebiliriz. Üçüncü kişiler arasındaki durum ne yapacak? Ne yapabilecek? Liman. Şimdi aydınlanma kartı geldi. Şimdi üçüncü kişiyle arasında bir evlilik varsa eğer, burada bazı şeylerin farkına varınca bir süreçte olacak, aydınlanmanın olacağı bir durum olacak ama liman kartıyla ve büyücü kartıyla beraber bitirmeyle ilgili korkuları varsa, şimdi karşı tarafın tepkileri olabilir çünkü tepkileriyle ilgili bir korkusu var diyebilirim. Ailelerden kaynaklı bir durum olabilir. Burada kendi gücünün farkına varmaya çalıştığı bir süreçte olacak. Karşı tarafın Bazı şeylerini görerek orada olmaması gerektiğinin farkına varacağı ve bitirmeyle ilgili ya da yeni bir başlangıç, başka başlangıçlar için kendinde o gücü bulmaya çalıştığı bir aşama olacak. Evlilik yok ama evliliğe doğru giden bir durumları varsa da burada bunu çok ciddi, ciddi şekilde sorguladığı bir süreçten geçecek. Aile hayatı ya da iş hayatıyla ilgili de dinleyen arkadaşlarım için de burada dediğim gibi bir aydınlanma olacak ve bu noktada yapılan anlaşmalar, sözleşmeler varsa buradaki doğru kararı vermekle ilgili bir değerlendirme aşamasında olacak. Buraya da kart alacağım. Net olarak üçüncü kişiyle arasındaki durumda ne yapacak üçüncü kişiye? Kılıç ası. Açık açık konuşarak problemlerin çözülmesinden bahseder. Açık açık konuşarak aradaki durumu netleştirmek istediği bir süreç olacak. Buradaki netleştirmenin size yansıması ne olacak? Size ne getirecek? Bu da önemli. Belirsizlikler. Şimdi bu durum size ne getirecek dediğimizde Kılıç Prensi eşten kaynaklanan sorunlardan bahseder. Biraz böyle tartışma ortamlarından bahseder. Burada yaşanılan şeylerle bilinçaltınızdaki bazı korkular, bazı belirsizlikler artacak olabilir. Ve Tılsım Prensi geldi. Tılsım Prensi de bize çözülemeyen sorunların çözülmesinden bahseder. Burada her ne olursa olsun buradaki çözüm sizin için daha iyi olacak diyebilirim. Nasıl bir çözüm olacak? Bunu soralım. Şimdi burada ne kadar karşı tarafla ilgili bazı şeyler olsa da sizi kaybetmek istemeyen enerjiler de olacak. Sizinle ilgili bir korkusu var. İletişiminiz yoksa sosyal medyadan takip ediyor ya da etmeye çalışıyor olabilir ya da ortak arkadaşlarla ilgili bir durum olabilir. Aldığı haberler olabilir. Burada sizi kaybetmeyle ilgili çok ciddi korkuları var aklınızdaki kişinin ve burada alacağı haberle beraber kaybetmemek adına çabalama enerjisine doğru geçecek sizinle ilgili. Buradaki asıl sorunları ne onu soralım. Seçenekler şimdi çok farklı seçenekleri olabilir. Yani şöyle farklı seçenekleri olabilir. Aklınızdaki kişi aslında burada olmak istemiyor olabilir. Ama buradaki maddi ya da ortaklık durumu her neyse buradan kopmak istemiyor. Buradaki o kaybetme, kazanıp kaybedeceği şeylerle ilgili bir değerlendirme aşamasında diyebiliriz. Bu onu zorluyor karar vermesi konusunda. Bazı şeyler onun böyle Aklını çeliyor olabilir. Yani şimdi maddi bir durum vardır ortada ve o taraf, o maddiyat onu böyle büyülüyor olabilir. Ya da bir statüsel durum vardır, maddi durum vardır vesaire vesaire. Bu durum onun birazcık aklını çeliyor. Buradaki şeytan kartıyla beraber birazcık da o karanlık tarafını besleyen bir durum olabilir. Aklınızdaki kişinin egosal ya da başka bağımlılıklarını besleyen bir durum olabilir. Ama sonuç itibariyle burada sizin birazcık korkulu bir süreciniz olacak. İşte ne oluyor, ne yapacak ya da siz netleştirmesini istedikçe o netleşmeme durumu birazcık sizi fazlasıyla hatta huzursuz edecek diyebilirim. Ama artık oradaki sorun neyse bunu çözmek adına eyleme geçecek. Daha çok bunu da sizi kaybetmekten korktuğu için yapacak diyebiliriz. Şaman kartları size ne mesaj verir? Yılan kartı geldi. Ters geldi. Şifa mesajı verir. Yılan kartı bize der ki geçmişi ortaya döktüğünüzde hayat onu büyük trajediyle yok etmeyecek. Aslında bu kaçınmak istediğiniz bir şey. Enerjinizi başkalarını baştan çıkarmak için kullanmayın. Hatta düşüncelerinizin kendi kendinizi bile baştan çıkarmasına izin vermeyin dedi. Öz bilgisinde de der ki yılan size yaratıcılığınız ve tutkularınızı özgür bırakacak yasak meyveyi sunmaya geldi. Geçmişi deri değiştirir gibi değiştirmemizi istiyor. Bu noktada da şöyle söyleyebilirim. Bu ilişkinin içerisinde ay kartı geldi ya, neden olduğunuzu sorguladığınız ya da sizin oradaki o tedirginlik yaşadığınız durum her neyse, hangi korkularınızı tetikliyorsa bunları da değerlendirmeniz gereken bir aşama olacak diyebilirim. Burada belki de kendi, belki de değil, bunu yapan arkadaşlarım kendi özündeki o şifalanması gereken noktayı görecek. Özellikle üçlü açılımlarla ilgili fırsat oldukça, yeri geldikçe söylüyorum. Neden üçlü bir ilişkinin içerisinde bulunuyorsunuz? Neden böyle bir ilişkiyi hayatınıza çektiniz ya da böyle bir kişiyi hayatınıza çektiniz? Bunu sorgulamanızda fayda var. Bunu söylerken iyi, kötü, şu, bu olarak yapmıyorum. Zaten takip eden arkadaşlar bilir. İyi ya da kötü diye bir ayrımım hiçbir zaman yok. Kimsenin de olmamalı zaten. Yargılama değil. Sadece bu noktada şunu söylüyorum. Özellikle bu tarz üçlü bir ilişkinin içerisinde ister partner olsun, ister aile olsun, ister iş hayatı olsun hiç fark etmiyor. Üçlü bir durumun içerisinde olmak bir sorun çözülmeden ilişkinin daha ileri aşamalara geçmesinin önünün tıkalı olduğunu gösteriyor. Yani o sorunu aşmazsanız o ilişkinin devamı ile ilgili ciddi sorunlar var. Ya da şunu da söyleyebilirim, bir ilişki içerisindesiniz ama sorunlarla uğraşmak zorundasınız. O ilişki içerisinde mutlu olmak, huzurlu olmak ya da sadece kendi ikili ilişkiniz arasındaki durumları değerlendirmek yerine üçüncü bir durumla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Bunun sebebi ne? Şimdi bunun altında birçok sebep olabilir ama birincisi gerçekten uzun soluklu bir ilişki istiyor musunuz? Ya da gerçek bir ilişki istiyor musunuz? İlerlemesini istiyor musunuz ilişkinin?
Daha çok bu tarz ilişkiyi çeken kişilerin bilinçaltı kodlamalarında uzun ilişki istememek yatar. Yani bunu kas testiyle sorabilirsiniz. Yok hayır ben öyle değilim diye olabilirsiniz. Zaten bilinçli tarafınızla ilgili konuşmuyorum. Bilinçaltınızdaki durumlarla ilgili konuşuyorum. O yüzden bilinçaltı için de kas testi yapmanız gerekir. O noktada işte uzun soluklu beraberlik sizde ne anlatıyor? Sizin için nasıl bir kodlamada? İyi mi, kötü mü? Ya da uzun soluklu bir ilişki olursa bu durum neden sizin istemediğiniz bir şey yarattı? İşte örneğin en basitinden işte evlilik aşkı öldürür. Böyle bir kodlamanızın bile olması birine aşıksanız evliliğin olmaması gerektiğini size sürekli hatırlatır ve bu durumu ortaya çıkarır. O yüzden buraya bakmanızda fayda var. Açılım bu şekildeydi. Siz uyanları aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eril dişil enerjinizin dengede olma hissini bilmek ister misiniz? Ses yüklememizde yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.